Evet, herkese selamlar. Yeni bir C# Form videosuna hoş geldiniz. Evet, bu videoda sizlere araba kiralama programı otomasyonu detaylarını anlatacağım. İlk başta tasarımımız bu şekilde, label'larımızı bu şekilde oluşturduk. Daha sonra text box'larımız var bu şekilde. Combo box'larımız var bu şekilde. Bir tane picture box'ımız var. Bir tane data grid view, birkaç tane de buton bu şekilde oluşturduk. Şimdi geliyoruz kodlarımıza. İlk başta bağlantı dosyaları için using system data OLEDB yazıyoruz. Daha sonra OLEDB connection bağlantı deyip OLEDB connection provider işte bunu yazıyoruz. Yani buradaki dosyayı çekecek. Daha sonra bunun OLEDB command oluşturuyoruz bir tane yeni ve <clears throat> OLEDB data adapter ADTR diye bir yeni bir şey OLEDB data adapter oluşturuyoruz. Dataset oluşturuyoruz. Daha sonra bir tane metot oluşturuyoruz listele diye. Bağlantı nokta open diyoruz. Daha sonra OLEDB adaptör diye ATR ADTR diye bir şey oluşturuyoruz ismi ADTR isminde. OLEDB data adaptör oluşturuyoruz. Ve select yıldız from araba, yani tüm sütunların içindeki arabaları seç diyoruz. Bağlantıyla beraber getir diyoruz bize. Daha sonra <clears throat> araç ekleme bölümü işte image location diyoruz. İşte ondan sonra marka, model, plaka, kasa tipi, üretim yılı, kilometre, işte resmi, durumu gibi şeyleri ekliyoruz. Insert into yapıyoruz. Daha sonra kayıt tamamlandı diyoruz. Message box show ile kayıt tamamlandı yazdırıyoruz. Değilse boş alan geçmeyiniz diyoruz. Tekrar burayı doldurmalarını sağlıyoruz. Resim ekleme bölümünde de Show dialog diyoruz. Open file dialog 1 diyoruz. Dialog result nokta OK diyoruz. Burası da kayıt arama bölümü. Kayıtlı olan sıra no'ya göre bize o veri tabandaki şeyi bulmamızı sağlıyor. Burada da silme bölümü. Sileceğimiz şeye göre kodlarımızı yazdık. Bu da kayıt güncelleme bölümü. Burada da yine aynı şekilde execute non-query kullandık. DS clear kullandık. Burada da data grid view ile ilgili detaylı kodları yazdık. Ve bunları servislerine göre çağırdık. Üretim yılı, KM'si, işte rengi, kira ücreti falan gibi bilgileri text box'lara atıyor. Bu şekilde o sütuna geldiğimiz zaman, satıra daha doğrusu, satıra geldiğimiz zaman kolay bir şekilde o verilerle ilgili güncelleme yapmamızı kolaylaştırıyor. Text box'lar o sütuna geldiğimiz, dokunduğumuzda, tıkladığımızda boş durmasın diye bu şekilde ayarlanıyor. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir C# videosuna kadar görüşmek üzere.